Kıyıcılığın en büyüğü sevgili dostum, insanın kendine olanıdır. Kimi insanların iç sesi durmak bilmez. Sürekli konuşur. Kabahatler, kusurlar bulur kendine. Durmaksızın hakaret eder. Hakir ve zelil bulur kendi nefsini. Yeryüzünün en zelil insanı odur. İflah olur bir tarafı da yoktur bu durumun. Sanki yeryüzünde bir tek o hata yapmıştır. Sanki Allah onu yeryüzüne hiç hata işlememek için göndermiştir. Şimdi diyorum ki ben sana, kendine bu kadar kıyma. Evet dostum, yenilmeyi de bil. Hayatın bizi bazen yenilgilerle taçlandırdığını, bazen en güzel sürprizleri yenilgilerin ardına sakladığını bil. Dire Straits'in bir şarkısında söylendiği gibi, yağmurdan sonra gün ışığı olmalı. Acıdan sonra rahatlama olmalı. Hayatı yaratan onu eşsiz bir mükemmelliyetle yaratmış. Ama bizi de insan olarak bütün o güzel hasletlerimizin yanında kusurlu ve unutkan kılmış. Sadece kusurlarımızı düzeltebilelim ve unuttuğumuzu hatırlayabilelim diye. Hayat bir kemalat yolculuğu, bir olgunlaşma serüveni. Düşmezsek nasıl daha güçlü kalkacağız, değil mi? Haydi gel, şu içten sesler radyosunun içimizi cızırtatan sesini kısalım azıcık. Kendi kendimize göstereceğimiz şefkat ve merhamet bu noktada vazgeçilmez bir şifa kaynağı olacak. Beni hayal kırıklığına uğratan ve onun tarafından tehdit edildiğimi hissettiğim şey her neyse, o bende gayet anlaşılır bir öfke yaratır. İşte bu öfkeyi kabullenebilmek, ona yapışıp kalmamak, onun üzerine düşünmek, kendime göstereceğim merhametin ilk adımı olacaktır. Onu görüyor ve onun beni yönetmesine izin vermiyorum. Yaralanmayı kabulleniyorum. Ama bu yaradan doğabilecek öfkenin ruhumu bütünüyle ele geçirmesine, beni ve sevdiğim her şeyi yok etmesine izin vermiyorum. Merhamet benim ödevim ve ödevime kendimden başlıyorum.
Hak etmediğim eleştirileri, kendimi tümden geçersiz kılan toptancı söylemlerimi bırakıyorum. Benden bir şey olmaz diyemem artık. Çünkü bir gülümseme bile hayatta birçok şeyi yerinden oynatır. Ufak bir iyilik, sökün edebilecek bir dizi kötülüğü önleyebilir. Şimdi iyilik vakti. Ey nefsim, bugüne kadar yaptıklarından çok daha iyisini yapabilirsin. Seni affediyorum.